AK Parti Adıyaman Milletvekili Sayın Halil Fırat'ın makamındayız. Halil Bey'den e, gündeme ilişkin sorularımız olacak. Hükümet bu ara Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Ukrayna-Rusya arasında sıkı bir diplomasi me- mekiği gidiyor. E, bu temaslardan e, umutlu musunuz Halil Bey? Neler söyleyeceksiniz?
Yani biz özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın dün Bakanlar Kurulu'ndan sonraki açıklamalarında da yapmış olduğu hem Putin'le hem de Ukrayna Başkanı'yla, Başbakan'la yapmış olduğu görüşmelerin Zelenski ile görüşmelerin olumlu geçtiğini söylüyor.
Zelenski'yle.
İnşallah Allah'ın izniyle biliyorsunuz bugün de hem Ukrayna hem de Rusya heyetleri Dolmabahçe Sarayı'nda gerekli görüşmeleri yapıyorlar. İnşallah Türkiye'nin arabuluculuğuyla, ya daha doğrusu Türkiye'nin bu barışa yönelik çalışmalarıyla netice alacağını düşünüyoruz. Çünkü bu süreç içerisinde Türkiye'nin gerçekten ciddi anlamda çalışmaları oldu. Hem Dışişleri Bakanlığı nezdinde hem de Sayın Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu çalışmalarla Allah'ın izniyle neticenin olumlu olacağını ve bu, bu süreçte olan bu savaşın ortadan kalkacağını düşünüyoruz. Barışçıl bir şekilde bunu çözüme kavuştururlar diye düşünüyorum.
Evet, bir de e, seçim kanunlarında, e, yasasında e, bir takım değişiklikler içeren, e, baraj yüzdesini ondan yediye düşüren kanun teklifi verildi mecliste, görüşüldü. Bir seçime doğru mu gidiyor? Bir erken seçim söz konusu mu? E, neler söyleyeceksiniz?
Yani erken seçim olması mümkün değil. <clears throat> Biliyorsunuz daha önceki seçim yirmi dört Haziran'da gerçekleşmişti. Ve biz her zaman da bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemindeki bizim amacımız gelen hükümetin beş yılda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, milletimize hizmet etmekti. E, bu amaçla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi getirildi. Yani eskisi gibi parlamenter sistemdeki gibi iki yılda, bir yılda, bir buçuk yılda seçimlerin olması değil, istikrarın olması, güvenin olması, güven ortamının oluşması adına Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle bunun olması gerekiyordu. Zaten seçim kanunu yürürlüğü genel kuruldan geçtikten sonra ve yürürlüğe girdikten tarihten itibaren bir seneye kadar zaten seçimin olması mümkün değil. Onun için eğer bu kanun uygulanacaksa seçimin e, Haziran seçim tarihiyle Haziran iki bin yirmi üçte olması gerekiyor. E, bu süreçte bu şekilde yola devam edilecek. E, biz de her zaman söylediği gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın, Cumhur İttifakı'nın e, M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin sürekli açıklamalarında da e, mevcut seçimin e, Haziran iki bin yirmi üçte olacak. Tabii ki seçim kanununun yapılmasında da e, barajın yüzde yedi indirilmesi aslında bir anlamda baraj bana göre sıfıra indirildi. Çünkü barajı aşan bir partiyle barajın hiç kıyısından geçmeyecek bir partinin e, birleşmeleri halinde, orada ittifak kurmaları halinde o barajı geçen parti diğer parti de kendisiyle birlikte barajı geçmiş gibi olacak. Ama diğer bir şey şu, milletvekilleri seçiminde de E, her il e, kendi ayırmış olduğu, her parti kendi ilde almış olduğu oy oranına göre milletvekili çıkaracak. Yani eskiden bundan önceki seçimde iki işte ittifak kuran partilerin oyun toplamı hesap edilerek milletvekili çıkarılıyordu. Ondan sonra ittifak kendi arasında dağılım yapılıyordu. Ama şu anda hangi parti ne kadar oy almışsa eğer milletvekili çıkarabilecek o don sistemine göre yapılacak sisteme göre milletvekili çıkarabilecekse çıkaracak, yoksa da çıkaramayacaktır. Benim dediğim gibi ben kanaatim bu, benim şahsi kanaatim ve bence de öyledir. Baraj yüzde yedidir, bence baraj yüzde sıfıra inmiştir.
Bu tabii seçimden önceki bir yıl oluyor.
Tabii.
Sizin de milletvekili sürenizin e, son bir yılına geliyor.
Evet. Evet.
Adıyamanlı seçmenlere neler söyleyeceksiniz?
Biz Adıyaman, Adıyamanlı seçmenlerle ilgili yani şu anda e, kamu yatırımları anlamında e, AK Parti hükümetlerinde yaklaşık yirmi bir katrilyonluk yatırımlar gerçekleştirmişiz.
Neler yapıyoruz?
Ama biz burada özellikle işte hastaneden, sağlık alanından tutun da eğitimdeki derslik sayısına kadar, üniversitenin kurulması, işte yol, ulaşım, havaalanı, doğalgaz, her alanda birçok hizmetler gerçekleştirdi. Ama Adıyaman'da bizim özellikle kendimizin de e, üzerinde durduğumuz e, sulama projelerini bir an önce hayata geçirmek adına ve bununla ilgili de hem bakanlığımızda hem de Sayın Cumhurbaşkanımızla görüşmelerimiz de oldu. Özellikle bizim siyaseten bir de e, Milli Savunma Komisyonu Başkanımız e, Sayın Ahmet Aydın'ın öncülüğünde diğer arkadaşlarımızla birlikte bu sulama projelerini bir an önce hayata geçirmesi noktasında çalışmaları yürütüyoruz. Ahmet Bey her zaman <clears throat> bu çalışmalar noktasında bize öncülük yaptı. Sağ olsun gittiğimiz her yerde de kapılar sonuna kadar açılıyor. İnşallah bundan sonra da bu çalışmalarımızda en azından Adıyaman'daki sulama projelerinde Koçali, Koçali Barajı'nı ne kadar erken bitirirsek bunun çabası içerisindeyiz. Tabii ki diğerlerinde çalışmalar devam ediyor biliyorsunuz. Büyükçay projesinin ihalesi yapıldı. Aynı şekilde Çetintepe'nin baraj kısmı bitmek üzere ve Gömken Barajı'nın da hem sulama hem de diğer inşa, baraj inşaatı devam ediyor. Dediğim gibi en büyük önceliğimiz bu ve vatandaşımızın da bizden beklediği en önemli nokta bu. Yol anlamında, hastane anlamında, diğer alanlarda Allah izin verirse birçok hizmetler gerçekten gerçekleştirildi. Özellikle bu hizmetlerin gerçekleşmesinde Sayın Cumhurbaşkanımıza, hükümetlerimize ve yerelde de başta Sayın Ahmet Aydın'a ve tüm milletvekili arkadaşlarımıza, teşkilatlarımıza, belediye başkanlarına, daha önceki milletvekili, milletvekili görevi yapan milletvekili arkadaşlar hepsine çok çok teşekkür ederiz. İnşallah Adıyaman'ı daha iyi yerlere getirmek için çaba sarf edeceğiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.